Hepinize merhabalar, ben Tolga. Bugün sizlerle Stardew Valley'nin bir nokta altı güncellemesinde neler var onları konuşacağız. Daha doğrusu çok uzun bir metin var. Ben bu uzun metni sizler için kısalttım ve Eric Baron'un aksine bu videoya kahvemi yapıp geldim. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi çok uzun bir yama notu paylaşıldı. Bu yama notunda büyük değişiklikler de var, küçük değişiklikler de var, hata düzeltmeleri var, grafik değiştirmeleri var, pek çok açıklama var. Ama ben bu videoda bizim için önemli olan, yani oynanışı ve bundan sonraki hikayeyi etkileyecek olanları anlatmak istedim sizlere. Tabii ki küçük ve orta çaplı değişikliklerden de bahsedeceğim ama önemli olan oynanışta neler değişecek onları görmek. Öncelikle küçük ve orta çaplı değişikliklerden bahsedeyim ki bunlar çok fazla oynanışı değiştiren şeyler değil. Evet, oynanışa eklemeleri var. Evet, oynanışa düzeltmeleri var ama hikayeyi veya yapacaklarınızı değiştirecek, onları ekleme yapacak şeyler değil. Örnek veriyorum, küçük değişiklikler, dünyada değişiklikler var. Şelaleler falan eklendi, görmüşsünüzdür. Küçük göller eklendi. Bazı balık türleri eklendi. E, grafik yenilemeleri oldu. Özellikle renk paletlerinde bazı yenilemeler oldu. Daha natural bir renk paletine geçmişler. Multiplayer tarafında değişiklikler oldu. Küçük değişiklik değil aslında ama sekiz oyuncuya kadar oynanabiliyor artık. Yani sekiz kişi, sekiz arkadaş toplanıp oynayabilirsiniz oyunu. Onun dışında denge değişiklikleri oldu. İşte bazı ürünlerin maliyetleri, çıkarttıkları ürünler, topladığınız balıklar, topladığınız taşlar vesaire, onlarda ufak tefek değişiklikler oldu. Bunlar denge değişiklikleri yani. E, hata düzeltmeleri oldu. Oyunda bazı bug'lar vardı, bazı diyalogların açılmama sorunu vardı, bazı diyaloglarda konuşamama sorunu vardı. Onlar giderildi. Örnek veriyorum, kış festivalinden sonra eve dönememe sorunu oluyordu. O sorun giderilmiş. Bu herkese olan bir şey değil ama bug'lardan bir tanesi, o tamamen giderilmiş yani, onu söyleyebilirim. Bir de yaşayan dünya değişiklikleri yapıldı. Bu ne demek oluyor? Bazı farklı diyaloglar geldi oyuna. Yani artık N P C'lerle olan konuşmalarınız belli başlı yerlerde değişebilir. Yeni diyaloglar eklendi ki zaten Eric Baron yüzden fazla diyalog eklendiğini söylemişti bizlere. Beklediğimiz değişikliklerden biriydi bu. Bir de eksik diyaloglara yenilenme yapıldı. Yani bazı hatalar, bazı yazım hataları, çeviri hataları giderildi. Özellikle zaten oyunun bir nokta altı patch'i çıktıktan sonra üç tane daha bug fix yayınlandı. Bu bug fixlerde de genelde çeviri sorunlarıyla ilgili karşılaşıldı. Ki biz de yayında oynadığımızda mesela Lewis'in ödül kazanı diyeyim, ödül kazanının o tarafta bir diyalog sorunu yaşamıştık. Onları mesela bildirebiliyorsunuz isterseniz. Sizler de Stardew Valley yayınlarını takip etmek için YouTube'dan takip etmeyi, çanı açmayı ve canlı yayın duyurularını kaçırmayı unutmayın. Kaçırmamayı unutmayın. Kaçırırsanız kötü olur. Orta çaplı değişikliklerde şunlar: yeni eşyalar geldi, yeni dekorasyon eşyaları geldi, yeni ev düzenlemeleri geldi. İşte kış kıyafetleri vesaire onlar geldi N P C'lere. Dediğim gibi yeni N P C diyalogları ve görevleri var bu arada. Bu görevlerle beraber onlarla olan ilişkileriniz de artıyor. Örnek veriyorum, Maru ile on dört kalp yapınca ekstra bir özellik alıyorsunuz gibi gibi. Bunun dışında birden fazla hayvan sahiplenme seçeneği geldi.
Ha, sahiplendiğiniz hayvanları kelebek tozu kullanarak uçurtma geldi. Yani çocuklarınızı galiba kuş yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Hiç kullanmadım bu özelliği. Hayvanları da kelebek tozu yapıp yok edebiliyorsunuz isterseniz, caniyseniz. Ki kedi ve köpeklere de ekstra iki tane daha seçenek geldi. Onları da söyleyebilirim. Onun dışında ev ve çiftlik dekorasyonlarında değişimler oldu. iki yüz elliden fazla mobilya, iki yüz elliden fazla yeni oda çeşit seçeneği vesaire geldi. Örnek veriyorum, yemek odası diye bir seçenek var artık. Robin'e gidip yemek odası seçeneğini geliştirebiliyorsunuz ama Eric Baron'a kırgınım. Neden Robin'i boşayıp boşatıp şey yapamıyoruz? Yeni balıklarımız var, yeni ürünlerimiz var. Bir de bakır tava vardı, hatırlıyorsunuz. Hepimizin, hiçbirimizin kullanmadığı bir alet de bakır tava. Bakır tavayı iridyuma kadar çıkartabiliyoruz. Üstüne bakır tavayı büyüleyebiliyoruz. Bunu balıkçıdan, Pierre'den, arkeologdan yapabiliyoruz. Bunları büyüleyerek muhtemelen denizden daha güçlü cevherler veya daha iyi, daha pahalı şeyler çıkartmaya başlayacağız. Prizma falan çıkar belki daha fazla. Haberiniz olsun.
Arkada dekor gibi.
Şimdi bu arada arkada dekor gibi arada el çıkıyor olabilir. Korkmayın, evimi hayaletler basmadı. Begüm arkamda çalışıyor. Bir odayı beraber paylaştığımız gibi, aynı bir hayatı olduğu gibi. O yüzden böyle şeyler olabilir. Korkmayın yani. Ama sen de kolum çıksın diye uğraşma. Ve sırada büyük değişiklikler var. Bu büyük değişiklikler oynanışınızı, günlerde yaptığınız etkinlikleri, tüm diyaloglarınızı vesaire değiştirebilecek etkinlikler. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen araya sıkıştırayım. Neyse, büyük değişikliklerde şöyle şeyler var. Çölü açtığımız zaman, yani çöl otobüsünüzü açtığınız zaman çölde üç günlük bir festival açılacak sizler için. Çöle gidene kadar maalesef bu festival erişimimiz yok. İki tane mini balıkçılık festivali geliyor. Bunlardan bir tanesi Alabalık Derbisi, diğeri de Squid Fest. Yeni çevre etkinlikleri geliyor. Bu çevre etkinliklerinde yeni görevler, yeni N P C görevleri var. Bu N P C görevleri muhtemelen biraz daha ödüllendirici olacak. Bilet görevleri geliyor. Dediğim gibi Lewis'in odasında bir tane ödül makinesi var. Bu ödül makinesine biletleri koyarak oradaki çarkı çevirip oradaki ödülleri alıyordunuz. Bunlar takvimde yıldız şeklinde işaretli, haberiniz olsun. Her sezonda, yani her mevsimde iki kere de üç kere kitapçı gelecek bundan sonra. Bu kitapçılık sistemi de okuduğunuz şeyler sizlere bazı konularda tecrübe ve ustalık kazandıracak. Evet, ustalık demişken de yeni ustalık programlarımız geliyor. Bu ustalık sistemi tam olarak nasıl işliyor bilmiyorum. Biraz da oynayarak görmek istiyorum. Ki dediğim gibi yayında zaten YouTube'da yayında oynayacağız. Sizler de yayınlara gelip bakabilirsiniz. Bu ustalık sistemiyle normalde aldığımız bufflardan biraz daha fazla buff alacağız muhtemelen. Bunlar için de kitap okumanız gerekiyor. sekiz tane yeni başarım geldi ve bu ustalık sistemi, okuduğunuz kitaplar vesaire de bu başarımları tetikleyen şeylerden bir tanesi. Haberiniz olsun. Yeni bir çiftlik türü geldi. Bu çiftlik türü sizlere mavi bir çimenle beraber bir kümes ve iki tane tavuk veriyor. Mavi çimenin olayı şu: hayvanlar daha çok seviyor ve daha çabuk doyuyorlar. Artık iki yılda bir festivallerin yerleri ve diyalogları değişecek. Yeni bir Joja yolu geliyor. Artık Joja'yı farklı bir şekilde de geliştirebileceğiz. Bunun için Joja sistemini tekrar oynamak lazım. Bir de Zencefil Adası'nda Joja papağanı geliyor. Bu Joja papağanı da para veriyorsunuz ve size alamadığınız cevizleri veriyor. Bu kadar. Ha, Zencefil Adası'ndan da bahsetmişken bu arada artık aktif harita sistemi geldi. Yani eğer multiplayer oynadığınızda, haritaya baktığınızda Arkadaşlarınızın nerelerde gezdiğini görebileceksiniz ve Zencefil Adası için de ayrı bir dünya haritası eklendi oyuna. Büyük ağaç etkinlikleri geliyor. Yani büyük ağacı nerede? Avatar gibi düşündüm ben. Tam olarak nasıl olacak bilmiyorum ama bu Kazıkçı abla var biliyorsunuz. Kendisinin görselini koyarım buraya mutlaka. Kazıkçı ablanın kurulduğu yerin arkasında büyük bir ağaç var. Oraya yeni bir etkinlik geliyor. Eski save'imde baktım, henüz bir şey yoktu. Belki gün ilerletmem gerekiyordu. İlerletmedim ama. Günlük buff veren heykeller geliyor. Yani bazı heykeller size madencilikle ilgili buff verecek. Bazıları çiftçilik, bazıları balıkçılıkla ilgili buff verecek. Artık karakter ekranında karakterinizin evi kaçıncı seviyeye çıkarttığı, mağaralarda kaçıncı kata kadar indiği vesaire bu tür bilgiler yer alacak. Cüzdanda bulunan özel ödüller ve bufflarla ilgili bilgiler de ayrı bir sekmede yer alıyor. Haberiniz olsun. Ayrıca hayvanlarınızla ilgili de bir sekme var. Marnie'den hayvan barınağı alabiliyorsunuz. Yeni bir hayvan alabiliyorsunuz. Biz bunu almak demeyelim, sahiplenmek diyelim. Kalpler şimdi biriyle sevgili olduğunuzda kalpleri belli bir seviyeye getirdiğiniz zaman onların dünyadaki ilişkileri aslında devam ediyordu. İşte Alex, Sam, işte Hayley'i falan ziyaret ediyorlardı biliyorsunuz. Bunlar kesiliyor tamamen. Kıyafetler ve saçlar vesaire artık daha non-binary seviyeye getirildi. Yani erkek karakter seçtiğinizde kadın saçı veya kadın kıyafetleri giyemiyordunuz. Keza kadın kıyafeti, kadın seçtiğinizde de erkek saçı ve kıyafeti takamıyordunuz. Bu artık tamamen değişti. Artık yöneliminiz neyse, nasıl görünmek istiyorsanız tam olarak onu yapabilirsiniz ve bununla ilgili bir mod yüklemenize gerek yok. E, modcularla ilgili bazı güncellemeler paylaşıldı. Ama modcu değilseniz bunlar sizi çok ilgilendiren güncellemeler değil. Genelde mod yapan kişilerden öte yükleyen kişiler, yani modları hazırlayan kişiler için yapıldı bazı güncellemeler. Oyundaki çoğu yer, ya çoğu güncellemede Extended moddan alışkın olduğumuz yerlerden geldi. Yani Eric Baron'un aslında mod yapımcılarıyla arasının iyi olduğunu da söyleyebilirim. Artık daha çok gizli görev var bu arada. Yeni gizli görevler geldi. İşte biliyorsunuz eski oyunda Abigail'ın kolyesiydi, Lewis'in altın heykeliydi vesaire. Bu tür görevler vardı. Bunlara yenileri eklendi. Dediğim gibi çok fazla değişiklik var ama ben bu değişiklikler arasında biraz daha oynayanları etkileyen ve oynayanları ilgilendiren değişiklikleri almak istedim. Umarım bu video sizin Stardew Valley ile ilgili soru işaretlerinizi birazcık da olsa gidermiştir. Daha fazla gidermesi için kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca Stardew Valley ile ilgili sorularınızı ve içerik fikirlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Çünkü Stardew Valley bir nokta altı gelmesiyle beraber daha fazla Stardew Valley içeriği gelecek. Haberiniz olsun. Çok böyle şey bir video yapmak istedim. Nota not bir video olması yerine biraz daha sohbet tarzında bir video yapmak istedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bu video da hoşunuza gitmiştir. Yayınlarda ve yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada bu videoyu yayınladığım zaman iki bin aboneyi geçmiş olacağız ki geçtik zaten. E, iki bin kişiye de çok teşekkür ederim. Umarım kanal biraz daha büyümeye, bu yılın sonunda kanalla ilgili hedeflerimin pek çoğunu başarmış olarak bu yılı devretmeyi planlıyorum. Umarım hepimiz planlarımızı, rüyalarımızı, hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz bir yıla devam ediyor ve devam edecek oluruz falanlar filanlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
You know. You know. You know.